Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Bir saniye. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, bu desteğiyle bir win alacağız şu anda. Şöyle hemen maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar. Başlangıç elimiz güzel geldi. Arkadaşlar şimdi Goblin kafesi leziz oturdu resmen. Şunu yok edek. Arkadaşlar birinci vuracak. Allah kahretsin. Çok kötü oynadık. Üzülelim biraz. İşte bu be. Şöyle biraz kudurtalım arkadaşlar rakibimizi. Arkadaşlar bu oyunu böyle oynayacaksınız. Mega şöyle geldi, şöyle gel yapalım. Sonra mega şövalye modumuzu atalım. Tecavüz edeceğiz ona çünkü arkadaşlar. Kendimden eminim de. Tamam, çok iyi oldu. Hepsine vur, işte bu. Şimdi atak yapacaklar. Megası da yok. Ortasına bir şey de atamaz bakalım. İksir ne, ne atarsa bakalım. Allah senin belanı versin. Neyse tamam, iyi oldu arkadaşlar. Ana kulemizi açalım derken şöyle yapalım. Ona bir tane daha vururken şunu atalım. Sonra da madenciyle tanklayalım arkadaşlar. Dön madenciye aynen. Şöyle yapalım. Goblin gitsin. Çok iyi oynuyoruz. <laughs> Arkadaşlar biraz iyi oynuyorum da kusura bakmayın. Şöyle biraz daha kışkırtalım rakibimizi. Şu Mega Şövalye'nin bir sike yaramıyor diyelim arkadaşlara. Arkadaşlara. Doğukan emojisinden atalım arkadaşlar. Bu arada sağ, sol tarafı kapatalım da. Hı. <laughs> Dalga geçermişçesine bir emoji atıyorum arkadaşlar. Bu ara kafesi çevirmemiz lazım. Tamam arkadaşlar. <laughs> Şimdi üçlü savunmayı göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle büyücüyü soldan atıyorsunuz arkadaşlar. Ortalarına şunu atıyorsunuz. Yakın mesafe şeyini. İsmini bilmiyorum neydi ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam tek tik bile vuramıyor. Gördüğünüz gibi üçlü savunmayı kurduk. Şöyle <laughs> madenciyle girelim. Şöyle tehditkar bir prens bıraktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oraya iskelet ordusu gelecek. Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım. Bu araziler arkadaşlar görüyorsunuz. Biz harcanıyoruz buracıklarda. Şöyle sol tarafı kapatalım tehditkar bir şekilde. Zaten rakip. Yani söyleyecek söz yok arkadaşlar. O kuleyi salsın. Salsın. Evet arkadaşlar, çok güzel bir maç geçirdik. Hemen bekleyin, kutumuzu da açalım sizin için. Buradan abime selam olsun. Eyvah. Bıktım be arkadaşlar, hiçbir şey çıkmıyor artık ya. Şunu da açalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, destemiz bu şekildeydi. Goblin çetesini çok kullanmadık çünkü Mega Şövalye Mega Şövalye vardı ya, anladınız siz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.